Alfas tarafında e, Alfa Solar Enerji bir milyar civarında bir e, bilanço e, karlılığı var. E, şirketin yani karlılık durumuna baktığımızda aslında e, altı, üçten altıya geçerken ki performansıyla e, altıdan dokuz ayla doğru geçişteki performansı arasında ciddi bir fark var. E, bir milyar iyi bir kar bu şirket için. Yani bir milyar sekiz yüz öz sermayeli bir şirket için bir milyarı üzerindeki karlılık çok iyi. Zaten malum hep konuşuyoruz ya. Şimdi iyi olduğu zaman, finansallar iyi olduğu zaman, şirketin e, faaliyetleri e, güçlü bir faaliyet karı olduğu zaman e, şirketler e, biraz daha yüksek çarpanlarla e, fiyatlanıyor. E, burada da e, açıkçası Alfas tarafında yine çarpanlar yüksek ama e, burada sürdürülebilir bir karlılığın oluşması, devam etmesi e, hisse senedinin de e, biraz daha e, ön planda e, olma ihtimalini, yani gücünü koruma ihtimalini gösteriyor. Şu an için e, hisse senedi en son yüz altmış altı fiyat seviyesinde e, çift tepe oluşturmuştu. O zamandan beri böyle salınıyor. Aslında e, endeksteki hareketlere de e, çok e, yakın diyebiliriz. Yani buradaki e, salınım hareketi. Yani çok yani hızlı prim yapmış olmasından dolayı e, bir miktar e, endekse paralel hareket ediyor diyebilirim bugünlerde. Ama e, endekste bir trend değişimi olduğu zaman e, bu hissenin de çok hızlı bir reaksiyon vermesini ben açıkçası beklerim. E, şu an için endeks bir düşerken bu da bir düşüyor arkadaşlar. E, ama endeks bir yükselirken trend başladığında bu iki yükselecek. Yani, bu, yani benim e, öngörüm bu yönde. E, o yüzden e, bu tarz hisseleri kırılma noktalarını iyi takip etmek lazım. E, şu an için yani yüz on altı seviyesi kısa vadede destek. E, yüz on altının altına sarkması durumunda e, yani büyük ihtimalle endekse de benzer bir sarkma oluşmuş anlamına gelecek. Çünkü tamamen korelasyon birbirine çok yakın. Endekste olan hissenin korelasyonu bugünlerde. E, ama düş, yükselirken tam tersi. Yani endeksin çok daha üzerinde e, prim yapıyor. Yukarı yönde de e, yüz otuz beş seviyesi bizim için kritik direnç seviyesi. Yani çok önemli, öyle söyleyeyim. Buranın üzerine fiyatlamalar oluştuğu zaman bu hisse senedini çok daha ciddi bir şekilde dikkate alabiliriz. Yani e, yani burada önceki zirve seviyesi o yüz altmış altılara çok hızlı bir şekilde ulaşabileceğini unutmamak lazım. Ama şu an için halen bir düzeltme devam ediyor hissede. Öyle düşünmek lazım. E, düzeltme devam ederken de e, burada yapılacak fazla bir şey yok. Ya bekleyeceğiz ya da e, alım içinde e, fırsat direnç seviyelerine yaklaşma durumunda e, değerlendireceğiz. Yani alma zamanı mı değil mi şeklinde yorumlayabiliriz.